Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, hayırlı olsun.
Arkadaşlar burada e, Haringey Belediye Başkan Vekili olarak açılış e, yapıyoruz. Bölgemizde böyle e, profesyonel bir grubun halka hizmet vermesi hem belediye olarak hem e, bölgede yaşayan Türkiye'li toplum olarak hepimize büyük hizmetleri olacaktır. Arkadaşlara, ekibine sonsuz teşekkürler ediyorum. İyi ki vardırlar, iyi ki böylesi profesyonel yerlerimiz açılıyor. Devamlarını dileriz. Teşekkürler, saygılar, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkürler.
Bugün burada Terapi Londra'nın açılışına katılmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. E, Mayıs ayından bu yana faaliyet gösteriyormuş. Eylül ayında da bu ayda açılışını yapmak bize kısmet oldu. Ee, özellikle vatandaşlarımızın bu psikoloji alanında destek, psikolojik alanda destek e, çok önemli bir ihtiyaç e, toplumumuzda, İngiltere'de, Londra'da. Bu boşluğu doldurması bakımından ben önemli bir hizmet olarak görüyorum. E, dolayısıyla aynı zamanda tabii Türkiye'nin e, sağlık alanındaki kaliteli hizmetini e, son yıllarda önemli atılımlar yaptı bizim sağlık alanında. Biliyorsunuz birçok yabancı İngiltere'den hem tedavi için, saç ekimi ya da farklı alanlarda sağlık hizmeti almak için e, Türkiye'ye gidiyorlar. Dolayısıyla şimdi bu hizmetin burada veriliyor olması bu bakımdan bence önemli. E, Çünkü sağlık alanında gerçekten Türkiye bir marka haline geldi. Burada sadece bizim vatandaşlarımız değil, buradaki yabancılar, İngilizler de aslında bunu çok iyi biliyorlar. Zaten o yüzden e, Türkiye'ye e, çok sayıda insan sağlık hizmeti almak için gidiyor. E, bu bakımdan bunu önemli bir adım olarak görüyorum. E, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Çok teşekkürler.
Ee, bizler Terapi Londra ruh sağlığı ekibi olarak bir süredir burada hizmet veriyoruz. Bu yola çıkarkenki amacımız Londra'da, Londra özelinde Türkçe konuşan topluma doğru bir adres olarak ruh sağlığı hizmeti verebilmekti. Amacımız bütünsel yaklaşmak. Amacımız bir kişi buraya geldiğinde, e, bu bir çocuk olabilir, ergen olabilir, yetişkin olabilir, çift olabilir, yaşadığı ruhsal durumla ilgili bütüncül bir yardım alabilmesi. Bu nedenle üç arkadaşımız, Melike arkadaşımız, Gökçe arkadaşımız ve ben birlikte bir yola çıktık. E, ve bu konudaki çalışmalarımızı büyük bir heyecanla hızlandırdık. Bugün Terapi Londra alanında uzman birçok arkadaşımızla birlikte yola çıktığımız artık büyük bir oluşum. Bu oluşumun Londra'da Türkçe konuşan topluma ruh sağlığı alanında güzel bir hizmet vermesini umut ediyoruz.
Bugün açılışımızı yaptık Baran Bey'in de söylediği gibi. Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz. Tüm halka e, hizmet verebilmekten çok daha mutluyuz. Hizmetlerimiz arasında yetişkin terapisi, çift terapisi, grup terapisi, çocuk ve ergen terapisi e, yer alıyor. Buna ek olarak otizmli çocuklar için, e, özel eğitimli çocuklar için ergoterapi, özel eğitim terapisi, oyun terapisi ve çeşitli paket programlarımız bulunuyor. Biz Terapi Londra olarak burada asıl amacımız e, tüm halka hizmet etmek, tüm yaş gruplarına hizmet etmek e, ve bunun için gerçekten çok mutluyuz.
Biz merkez olarak burada aslında çok büyük umutlarla yola çıktık ve açıldığımız günden beridir de gerçekten umutla amaçladığımız her şeyi de başarma yolunda emin adımlarla ilerliyoruz. Ve burada Melike'nin de bahsettiği, Baran'ın da bahsettiği gibi temel amacımız herhangi birinin en ufak bir sorunu olduğunda bile ulaşabileceği, en azından telefonla konuşabileceği bir merkeze sahip olması. Yani burada Türkçe konuşuyor olmaktan dolayı, kendini ifade edememekten dolayı yardım almayan, sorularını soramayan hiçbir kimsenin kalmamasını amaçlıyoruz. Dolayısıyla da başladığımız günden beri çok heyecanlı ve güzel bir serüvende ilerliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.